Bizim böyle tatlı bir arkadaş var. Zamanında doğmaya karar vermiş. E bir kutlamak icabet eder diye düşündük. Hediyesi desen ayrı macera, pastası desen ayrı bir dert. Bir de kapısında bekledik. Ama demiştik zaten bugün el üstünde tutulacaksın, e, istediğin kadar nazlanabilirsin diye. Ama önce bütün hikayenin başına gitmemiz gerekiyor.
Şu an aslında Nudem'in doğum günü kargosu üç beş saate gelmesi gerekiyor. Ama biz Nudem'in evine gideceğimiz için yetişmedi. Ne yapıyoruz? Arabayı kovalıyoruz.
Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Nudişimin hediyesini almaya ant içtim şeklinde bir saat boyunca kargo arabasını böyle bir kovalıyoruz. Bulamıyoruz tabii.
Şu bileklikleri. Başardık. Abi siz arıyoruz.
Bizde olduğuna emin misiniz?
Evet eminiz.